Efendim iyi akşamlar. Merak ettiklerimiz programına hepiniz hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Bizlere Dost TV ve Dost FM'den ulaşmaktasınız. Bugün de karşınıza sizlerin huzuruna merak ettiğiniz sorulara cevap bulmak maksadıyla çıktık. Merak ettiğiniz soruları bizlere nasıl ulaştırabilirsiniz diye soracak olursanız 0312 alan koduyla 341 2040 numaralı telefondan bizlere sorularınızı ulaştırabilirsiniz efendim. Ayrıca bir WhatsApp hattımız var. WhatsApp hattı içinde numaramız 0552 341 2040 olacak. WhatsApp'tan kısa mesaj yoluyla bizlere sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Ek olarak merak ettiklerimize dosttv.com adresiyle de bize her türlü geri dönüşü sağlayabilirsiniz efendim. Bugün bizlere Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Doçent Doktor İsmail Karagöz hocamız eşlik edecek. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Sağlığınıza duacıyız hocam. Birçok sorumuz var cevap bulmayı bekleyen. Arzu ederseniz başlayalım.
Başlayalım inşallah.
Hocam eşiyle 16 sene evli kalmış takipçimiz. 1,5 yıl önce resmi nikah olan mahkemede hakime hanım huzurunda ben boşanmak istemiyorum dediği halde eşi boşanmak istemiş. Ve boşanma işlemi resmi olarak gerçekleşmiş. Fakat hiçbir şekilde dini nikahta bir boşanma söz konusu olmamış. Ne 3 talak verilmiş, ne boş ol denmiş, hiçbir şey yok. Ve boşandığı eşi 4-5 gün önce ben biriyle evlendim demiş. Bu nikah ne kadar meşrudur diye sorar izleyicimiz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi <clears throat> geçinemeyen eşler mahkemeye müracaat ettiği zaman eğer mahkeme onları boşarsa dinen de bir talak boşanmış olur. Şimdi Furkan Bey, bizim memleketimizde nikahı işte resmi nikah, dini nikah diye iki ayrılıyor. Böyle bir ayrım yok. Bu bizim örfümüzde halkımızın ayırdığı bir taksimdir. Nikah şartlarına uygun yapıldığı zaman o nikah dinen geçerlidir. İster belediyede kıyılsın, ister muhtarlıkta kıyılsın, ister müftülükte kıyılsın. Yani aralarında evlenme engeli bulunmayan <clears throat> bir kadınla bir erkek evlenmek istediklerini, yani icap kabul diye ifade edilen fıkıh kitaplarında irade beyanını ortaya koyarlar. İki tane de tanık varsa, işte Şafii mezhebinde kızın ana babası da izin vermiş ise, razı ise bu nikah nerede kıyılırsa kıyılsın dinen geçerli bir nikahtır.
Razıysa. Evet.
Şimdi İslam'a göre, ayet ve hadislere göre prensip olarak boşama yetkisi erkeğe verilmiştir. Erkek tek taraflı, yani sözleşme, yani evlenmek bir sözleşmedir. Medeni bir akittir.
Bu akit, bu sözleşme erkek taraftan tek taraflı irade beyanıyla sonlandırabilir. Yani erkek mahkemeye gitmeden de hanımını boşayabilir. Kadın boşayabilir mi? Eğer evlenirken kadın da boşama yetkisi aldıysa veya daha sonra eşi ona boşama yetkisi vermiş ise buna tefviz-i talak, yani boşama yetkisinin devri denir. O takdirde kadın da tek taraflı irade beyanıyla bu evlenme akdini sonlandırabilir.
Evet.
Veyahut da kadına boşama yetkisi verilmemiş ise o takdirde kadın da boşanmak istiyor, erkek boşamıyorsa hulu dediğimiz muhalaa denen bir yöntem var. Bu ayetlerde de geçiyor. Yani kadın der ki sana aldığım mehri iade edeyim veya sana bir otomobil alayım veya işte şu kadar meblağ bir bedel vereyim, beni boşa der. O da peki der, boşarsa bu şekilde boşama mümkün. Şimdi günümüzde evlenenler biliyorsunuz resmiyete kaydediliyor. Bu belediyede veya muhtarlıkta veyahut da yurt dışı misyon şefliklerinde veya gemilerde kıyılan ve nüfusu da işlenen o evliliğin sonlandırılması için mahkemenin karar vermesi gerekiyor. Yani erkek veya kadın ikisinden birisi veya her ikisi mahkemeye müracaat ettiklerinde mahkeme boşamaya karar verirse o dinen de, yani erkek ben boşadım demese bile dinen o kadın boşanmış olur. Hem resmen hem dinen boşanmış olur. Dolayısıyla boşanan erkek bir başka kadınla evlenebilir. Kadın da iddet bekledikten sonra bir başka erkekle evlenebilir. Sorduğunuz soruda bu kadınla erkeğin arasındaki evlilik mahkeme kararıyla sonlanmıştır. Dinen de bir talak-ı bayin dediğimiz bir boşama gerçekleşmiştir. Erkek evlenebilir. Herhangi bir sakınca yok.
Hocam bu nikahlarda önemli olan sanırım resmiyet ve aleniyet. Bu şartlar sağlandığı müddetçe.
Şimdi aleniyet. Şimdi şöyle söyleyelim. Tabii evlilik, yani Cenab-ı Hak evlenmeyi ve evlendirmeyi emrediyor. Evlenin ve evlendirin diyor. Yani evlenin, evlenecek çağdaki veya bekar olan erkeklere, evlendirin de velilere hitaptır. Şimdi kimin kiminle evlenebileceği dinen caiz oldu. Mesela kişi kız kardeşiyle evlenemez veya kız kardeşinin kızıyla, yeğeniyle evlenemez gibi.
Evet.
Böyle bir engel, evlenme engeli olmadığı sürece kadınla erkek, yani kendilerine nikah düşen ve kadın ve erkek bir karşılıklı karı koca olmayı kabul edecekler.
Buna dair iki tane de şahit olacak.
Evet.
Bu iki şahitten maksat aleniyettir. Yani bu işi gizli kapaklı yapmamadır. Peygamberimiz onun için mesela nikahları camilerde kıyın. Nikah kıyarken, düğün yaparken def çalın, davul çalın diyor. Yani halkı duyurmak için. Şafii mezhebinde de evlenecek kadının, kızın ana babasının izni şartı var. Maliki mezhebinde nikah akdinde iki şahit, yani iki tanık şartı yok. İlan şartı var. Yani iki kişi evlenmek istiyorsa diyecek ki ey köylüler, ey mahalleler, işte ey akrabalarımız, biz evlendik diyecekler.
Biz evlendik.
Şimdi bugün medeni kanunda da hem askı var, yani resmi nikah kılınca askılı, hem de belediye başkanı veya görevlendirdiği birisi tam da İslam'ın istediği şekilde şahitlerin huzurunda irade beyanlarını alıyor.
Evet.
Eş olarak kabul ediyor musunuz? Eş olarak kabul ediyor musunuz diye soruyor. Onlar da evet deyince şahitlerin huzurunda nikah kıyılmış oluyor. Burada sizin sormak istediğinizi ben anladım. Şimdi gizli kapaklı nikah yapılıyor. Şimdi diyelim ki A fakültesinde, üniversitesinde işte filan şehirden bir delikanlıyla filan şehirden bir kızımız işte birbirlerini seviyorlar. Ailelerine haber vermeden iki tane de okul arkadaşlarını alıyorlar ve nikah kıydırıyorlar. Şimdi oturdukları apartmanda kimsenin haberi yok. Mahallede kimsenin haberi yok.
Ailelerin de haberi yok.
Oğlanın, kızın ailelerinin haberi yok. Böyle nikah olmaz. Bu evlilik ciddi bir iştir. En büyük sıkıntıyı kızlarımız çekiyor. Bir garantisi yok. Erkek işte belli müddet sonra ben seni boşadım diyor. Zaten kimsenin haberi yoktu. Biz bu tür evliliklerden kızlarımızın çok muzdarip olduğunu, hatta intihara kalkıştıklarını, ailelerden koptuğunu duyuyoruz. Böyle yapmışsın. Böyle yapmak doğru bir şey değil. Yani bir kız gönlünü kaptırmış olabilir, erkek de kaptırmış olabilir. Bu insani bir şeydir. Yani niye onu sevdin diyemezsiniz. Ha ne yapacak? Delikanlı açıkça kızı babasından isteyecek, ailesinden isteyecek. Yani zina haram. Zina yapmayacaklar. Yani birbirlerini sevince flört de etmeyecekler.
Evet.
Hani şimdi çağımızda flört var ya, geziyor, tozuyor, sinemaya gidiyor, arabayla geziyor, kimsenin olmadığı yerlerde geziyor. Hatta bir evde kalıyorlar. Hatta duyduğumuz karı koca olmadan önce karı koca, yani evlenmeden karı koca oluyorlar. Cinsel ilişkide bulunuyorlar filan. Yani bunların hiçbirisi İslam'a, imanımıza, efendim Kur'an'a, Hazreti Peygamber'in sünnetine ve Kur'an ahlakına uygun olmayan şeylerdir. Yani bir insan, bir erkek bir kızı sevebilir. Tersi de söz konusu. Bir kızımız bir erkeği sevebilir. Burada bazen anne babalar aksilik ediyor. Yani kızına diyor ki seni tövbe o aileye vermem. Bu da doğru değil. Yani kızı istiyorsa Yani eğer hani Müslümansa tabii bazen işte damat avukat olsun, hakim olsun, savcı olsun, zengin olsun, malı olsun, yatı olsun, katı olsun bilmem ne.
Çok da absürt bir durum yoksa.
Bunlar rızkı veren Allah'tır. Yani siz evlenin, onlar fakirse yani bekarlara evlendirin, onlar fakirse Allah onları fazla keremiyle zengin ederler diyordu. Ben de evlendiğimde fakirdim. Hiçbir şeyim yoktu. Şimdi zenginim yani. Nice insan, yani Türkiye'nin en zengin ailesi zamanında bakkallık yapıyormuştu, fakirmişti.
Evet.
Şimdi dünya çapında zengin bir insan. Yani insan çalışırsa Allah çalıştığının karşılığını verir. Hani Peygamberimiz evlilik hayatında hani bir kadın, yani erkeğin bir kadını seçme, bir kızı seçme açısından 4 tane kriter koymuş, ölçü koymuş. Bir insan bir kadına niye evlenir? İşte soylu bir ailenin kızıdır. Efendim zengin bir ailenin kızıdır. Efendim işte güzelliği olan birisidir gibi böyle kriterler var. Peygamberimiz diyor ki siz bunların hani güzelliği olan bir kızdır. Yani soylu bir ailenin kızıdır, zengin bir ailenin kızıdır, fiziken güzel bir kızdır veya dindar bir kızdır. Siz dindar olanı seçin diyor. Bunu kızlar açısından da işte erkeğin ailesi zengindir, işte önemli bir ailenin oğludur, yakışıklıdır. Ondan sonra dindardır. Peygamberimiz dindar olanı seçin diyor. Önemli, Anadolu'da diyorlar ki önemli olan yüz güzelliği değil, güzel ve yakışıklı olma değil, ahlakının güzel olmasıdır. Onun için bir de İslam hukukunda küfüv diye bir şey var.
Evet.
Küfüv denklik demektir. Aslında insanların hepsi birbirine denktir de. Şimdi şöyle düşünün, çok zengin bir ailenin kızıyla fakir bir ailenin erkeğini evlendirdiğiniz zaman eğer kızın ailesi, kızın anası babası o erkeğe ekonomik destek vereceklerse problem yok. Vermeyeceklerse yani böyle aşkla, gönül bağıyla o evlilik uzun süre sürmez.
Evet.
Niye? Çünkü kız alışmıştır.
Standartları var.
Efendim tabii işte yediği, içtiği, giyindiği, kuşandığı vesairesi. Onun için herkes kuş, Anadolu'da çok güzel atasözlerimiz var. Kuş dengi dengine uçar diyorlar. Yani kuşla kartal bir arada uçmaz yani.
Evet. Hocam sorunun içinde bir iddet süresi de geçti. Onunla ilgili de bir soru var. Arzu ederseniz onunla devam edelim.
Olur.
İddet süresi kadın hamile ise bu belli olsun diye konulan bir süre diye duymuştum der. Şimdi kişinin hamile olup olmadığı doktor testiyle veya herhangi bir şekilde öğrenilebiliyor. Yine de iddet süresinin beklenilmesi gerekiyor mu diye sormuş.
Evet. Yani yine de iddet süresinin beklenmesi gerekiyor. Hamile kadın doğum yapınca zaten hamile olup olmadığına gerek yok ki. Mesela diyelim ki bir erkek hanımı 3 ay hamileyken boşadı.
Evet.
Zaten hamile.
Hamile olduğu belli.
Belli. Yani teste falan gerek yok ki. Yani şöyle düşünüyor o sorunun. Efendim eskiden bir insanın hamile olduğu bilinmiyordu. Şimdi bilinebiliyor. Doğru bilinebiliyor. Öyleyse iddet beklemeyecek diye bir şey yok. Ben de diyorum ki eskiden hamile olup olmadığına gerek yok. Yani hamileyken boşasa, yani bir insan 6 aylık hamile.
Evet.
Boşadı. Ne yapacak? Doğum yapıncaya kadar iddet bekleyecek.
Beklemek gerekiyor.
Evet. Her halükarda efendim iddet bekleyecek. Eğer adet gören bir kadın ise ne yapacak? Hanefi mezhebine göre kadın 3 defa adet görünce görecek. İddet süresi olur.
Evet.
Şafii mezhebinde 3 defa temizlik süresi görecek. Yani o zaman biraz Şafilere göre biraz daha uzundur. Adetten kesilmiş ise 3 ay 10 gün bekleyecek. Hamile ise doğuncaya kadar bekleyecek.
Doğuncaya kadar.
Ölünce 4 ay bekleyecek. 4 ay 10 bekleyecek. Yani her halükarda bekleyecek.
Hepsinin bir iddet süresi var yani.
Evet.
Hocam şöyle bir soru var önümde. Soruya geçmeden evvel telefon bağlantımız varmış efendim. Telefon bağlantısına geçelim. Emine Hanım Adana'dan merak ettiği soruyu bizlere aktaracak. Hoş geldiniz Emine Hanım.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar efendim. Teşekkürler, buyursunlar.
Hocama üç sorum vardı. Birinci soru, bir yaşlı büyüğümüz rahmetli oldu. Bu imanın ve İslam'ın şartlarına inanan ve uygulayan bir insandı.
Evet.
Fakat bu sabah namazı için kalktığında affedersiniz tuvalette ruhunu teslim etti. Halk arasında bunun bak ameli iyi değil de tuvalette öldü diyorlar. Bu amelin öldüğü yerle ilintisi var mı onu soracağım hocama.
Evet.
İkinci sorum, ben demiştim ki işte işe girersem camiye bir halı alacağım. Şimdi camiye halı almıyorlar komple yapıldığı için. Bir yas evine aldım, halıyı verdim. Fakat içim rahat etmiyor. Acaba camiye almalı mıyım, almamalı mıyım bu durumda?
Evet. Emine Hanım, sorunuzun cevabı biraz sonra verilecek. Size çok teşekkür ediyoruz. Adana'ya ve sizlere saygılar, selamlar. Hocam böyle bir şey var mıdır? İlk sorudan başlayalım arzu ederseniz.
Evet. Şimdi efendim Peygamber Efendimiz anladım soruyor ben.
Yani tuvalette vefat eden birinin...
Peygamber Efendimiz zamanında bu anlamda bir tuvalet yoktu ki. Yani bir kimsenin imanla ölüp ölmemesi hamamda, tuvalette veya başka bir yerde ölmeyle alakası yok. Yani zaten tuvaletler şimdi sifonlar olduğu için problem yok. Temizdir yani güzelce temizlendikten sonra. Yani bir adam tuvaletin içinde bile olsa müminse imanlı ölmüştür. O söylentinin zerre kadar gerçekle hakikatle alakası yoktur.
Evet.
Yani mümin olarak yaşayan mümin olarak ölür. Nerede ölürse ölsün.
Yani ister trafik kazasında ölsün, ister boğulsun, ister yansın, efendim ister kalp kriziyle herhangi bir yerde ölsün, imanı varsa imanlı ölmüştür. Tuvalette olması, yani kalp krizi geçirmiştir. Nerede geleceği belli olmaz. Yani tuvalette öldü, öyleyse bak Allah ona tuvalette ölümü nasip etti. Öyleyse iyi bir insan değildir. Kesinlikle böyle bir şey yok.
Peki tersten gidelim hocam.
Kesinlikle yok.
Mübarek bir günde öldüğünde de bu şekilde bir şey düşünmemeliyiz değil mi?
Yani mübarek diyoruz. Tam cuma saatinde birisi imanı yok, öldü, gidecek cehenneme yani.
Evet.
Yani bir mübarek vakitte ölmesi, kişinin imanı yoksa ona hiçbir fayda sağlamaz.
Evet. Teşekkür ederiz hocam. Kısa bir aramız var efendim. Aranın ardından evet, kalan sorumuzu cevaplayacağız.
Bir sorumuz daha vardı değil mi?
Merak ettiklerimiz devam edecek.